Bugün çok gerildiniz Hasan Bey.
Evet, gerildim. Yani gerilmemin sebebi de Elvan Hanım'ın hareketleri. Çok gülme vardı. Yani masada bugüne kadar <clears throat> olan yarışmacı arkadaşların diğer şeylerde bu kadar gülünmedi yani. Elvan Hanım resmen kendini ön plana atıyor işte. Yani muhabbetler değişmeye başladı. Kulak misafiri oluyorum mutfaktan. Çok saçmaydı yani. Bu resmen bir oyunculuk. Elvan Hanım sadece oynuyor yani. Bence bu yarışmada en iyi ben performans gösterdiğime inanıyorum. Acemilik de olsa, hızlı hızlı hareket de etsem, mutfakta telaş da yapsam ben başardığıma inanıyorum. Zaten ben bu yarışmaya girmemin tek nedeni başarmaktı. Ve ben başardığıma inanıyorum zaten.
Karaca'nın sunduğu Yemekteyiz reklamlardan sonra devam edecek.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu.